Herkese selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Zula Mobile'in
Salak salak konuşma be!
Hyperfront'un yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım dostlar. Bugün sizlerle beraber efsane güzel bir maç atacağım Allah'ın izniyle dostlar. Ee, ondan önce şurada New Miv yazıyor. Bakayım yeni şeyler gelmişse sizlerle beraber halledelim. Tamam, yeni bir şeyler yok. Ee, dostlar şimdi maçımıza geçmeden önce benim geçenki videolarım gerçekten çok çok işinize yaramış ve herkes çok beğendiğini söylemiş. Yorumlarda da hepinize tek tek yardımcı olmaya çalışıyorum. Ee, bu videoda da eğer sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Discord kıs- Discord linkimiz de açıklamalar kısmında var. Hyperfront oynamak isteyenler falan olursa gelebilir Discord'umuza da. Ee, o zaman hız kesmeden maçımıza geçelim. Geçmeden önce de like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha bir de şu yanda çıkan o bildirim işaretlerine basarak bizleri desteklemeyi unutmayın dostlar. E, o zaman hız kesmeden maçımıza geçelim. Dostlar şu anda maç başladı. Ee, neden başlamış maçı attı falan derseniz de sanırsam YouTuber var şu anda maçta. Ee, çünkü girişte Nemesis karakterini gördüm ve Nemesis karakterini gerçekten kimse de görmemiştim ve ismi Hypersin lan ha Hypersin'di. Ee, yani yüzde doksan dokuz Ersin abi denk geldik hocam. Ee, şöyle bir gidelim, hala sesleri falan almadım ama bana bir kill kalır mı? Lan oğlum bunlar niye A F K böyle? Manyak lan bunlar. Tamam turu bitti ama şu şeyleri ha. Şuradan şunları bir arttır abi. Allah aşkına arttır. Çünkü dostlar ben bir emülatörden giriyorum. Bir de mobilden giriyorum bazen. O yüzden bunları çok fazla değişmem gerekiyor. Değişirken de böyle videodan videoyu unutuyorum. Şöyle biraz daha açalım. Bu arada <laughs> Nemesis sesi geldi tekrardan. Şöyle bizim de M dört A birimiz var ya. M dört A dört mü derseniz artık ne derseniz deyin. Aa burada Ersin abimiz. Neyse. Şöyle M dördümüz de güzel yalnız ha. Herkeste var sanırsam bu M dört deseninden ama bilmiyorum. Benim gayet hoşuma gidiyor dostlar. Sizlerin oyundaki en sevdiği silah veya skinini arkadaşlar onu da söyleyebilirsiniz. Ee, benim herhalde şu karambit bıçağı var ya o. Onun dışında şu M dört silahını çok seviyorum abi. Oğlum oha lan Nemesis ne yapıyor böyle? Hayda. Nemesis herhalde klon gibi bir şey gönderiyor arkadaşlar. Onu da sizlere... Aha biri ateş ediyor. Dur. Acı selamın aleyküm. Oo kör etme challenge'a. Neyse. Allah'tan ucuz yırttık ha. Yoksa var ya sıkıntılı pozisyondaydık. Yani her an videoyu kapatabilirdik falan diyormuşum. Neyse. Son iki kişi abi, bir kill daha çıkartırsam benden mutlusu yok bu arada. Bir kill daha lazım. Ee, sağ sol. Abi şu an ses alamıyorum ama son bir abi. Son biri bari ben alayım. Bir de A F K mı ki? Lan! Adam yine A F K. Neyse direkt H S attım. Tamam ultimiz de böylelikle doldu dostlar. Bu arada benim kullandığım karakterin ismi Thunder mı? Yok. Ee, neydi lan? Blood Rider mı? Öyle bir şeydi kardeşlerim. Ee, işte onun dışında bu karakteri de bayağı sevdiğimi söyleyebilirim sizlere. Yani şuraya bir şey yazacağım ya. Bir saniye şöyle.
Abi selamın aleyküm. Ha, belki görürse falan, videoysa falan biz de onun videosuna çıkar değil mi dostlar? <laughs> Neyse boş yapmayalım. Ee, şöyle ilerleyelim de sanki bu oyunda bunny yapmak güzel his lan. Vallahi şu oyunda bunny yapmak kadar güzel bir his yok ya. Ama şimdi maç başlıyor. O yüzden biraz daha sağlam oynamamız lazım dostlar. Dostlar bu arada sizler oyun hakkında ne düşünüyorsunuz ya? Bence bir tık fazla şarj yiyor gibi ama oyun gerçekten güzel ve... Aha sağımda kesin adam var. Ama sağda gidiş... Aa, var var var. Bastım geldim geldim. Az daha dayanın abi. Lan ultim bitecek artık, adam görüyorum. Alo. Lan Allah kahretmesin ulti. Lan. La bunlar yine... La oğlum adam herhalde sensitivity ayarlıyor ya. Her seferinde biz vuruyoruz ama. Adam büyük ihtimalle hassasiyetini falan ayarlıyor dostlar. Onun dışında ben de şu ekran çevirme şeyini döndüreyim abi. Ekran mı parmağım yüz kere çevirmeme rağmen ekran dönmüyor anasına. Daha rahat oldu böyle. Böyle görüyorsunuz biz de M dördümüzle bu bıçağımızla hava atıyoruz dostlar. <laughs> Neyse bu bıçağımla inşallah sınırsızını bir gün çıkartırım. Çıkartamayan her şeyde herkes de inşallah çıkartır. Eski videomu hepiniz yazmışsınız lan ben tek attım falan abi teşekkür ederim diye. Bir tek bana çıkmadı. Bu arada abi şu Nemesis'e baksan adamla karambit var lan. Karambite bak be. O selamun aleyküm. Adamda karambit var beyler, dağılın. Neyse inşallah bize de bu çakma silahtan çıkar derken güzel kör ettim yalnız. Allah belanı vermesi. Lan, lan. Hacı, hacı dur dur dur. Buradayım buradayım gel. Gel abi. Dur dur dur. Selamun aleyküm. Bu bot muydu ya? Acaba bot muydu da? Büyük ihtimalle bottu. Şu an oyunda çok fazla bot var dostlar. Ee, rank kasmaya falan çalışıyorsanız Silver'dan sonra güzel oyuncular elde edebilirsiniz. Yani rakipleriniz falan sağlam geliyor. O konuda sıkıntımız yok. Bu arada şuraya doğru ilerleyeyim abi. Bir kişi kaldı. Belki o son bir kili de ben çekersem dadından yenmez hocam diyeyim. La sinek sen de bir yürü git ya. Heh. Yani dostlar şu anda biz aldık tekrardan maçı. Valla bayağı da iyi gidiyoruz ya. dört sıfır. Herhalde hiç el vermeyiz bu el, e, bu tur rakibe. Bakalım arkadaşlar, Atakırs'tayız. Şu anda baret çekmeyelim abi, boş ver ya. Şimdi M dörtte devam edelim diyeceğim ama Vandal da varken şimdi yani Vandal'ımız da ayrı bir şekilde yalnız ha. Oğlum adamdaki silaha bak lan. Oha. Abi silah abi. Alo. <laughs> Ay. Yalnız inşallah şu Nemesis parayla falan alınır da biz de alırız artık ya. Cidden Nemesis çok sağlam bir karakter. Onun dışında bir tane daha kitli karakter vardı da ya aklıma gelmedi şu anda. Olsun. Ee, bendeki Blood e, Rider mıydı neydi? O da güzel arkadaşlar. Ben onu da çok seviyorum ama şuradan ben bir ilerleyeyim. Buradan daha çok kill alırım gibi geliyor. Oğlum hala bu... Lan. Alo. Selamın. Lan oğlum sağım boş solum boş.
Aha, aha oradalar. Dur dur geldim. Abi bak ateş de ediyorum. Gel artık peşimden. Hayda ateş ediyorum beni gör. Lan oğlum çaldın ayıp ya. iki kilometredir koşuyoruz. Neyse son iki kişi. Ben şöyle bombamı kuruyorum. Bari bombadan X P versin. Dostlar bu arada buraya kadar izlediyseniz videomuza like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir daha abonelik yapıştırırsanız çok çok mutlu olurum. Ee, onun dışında söyleyeceklerim arkadaşlar. E, Valorant Mobile çıkana kadar bu oyunla idare edilir. Gerçekten güzel bir oyun şimdilik. Bence telif yer Riot'tan ama orasını bilemeyiz. Zaten C S G O Mobile'de telif yedi arkadaşlar. Hani bazen girip oynuyorduk ya kaçak kaçak. O oyunda maalesef telif yedi C S'den. Şimdi şöyle bir böyle ses mes kasmaya çalışıyorum derken adam burada. Hocam bu Van Vendetta diyecektim. Şöyle yavaştan da ilerleyelim de <laughs> Vendetta'mız, Vandalımız da arkadaşlar. Bomba da zaten gümlemek üzere. Abi karakterin ellerine falan baksanız ulti açılmış hali falan bayağı çok sağlam duruyor. Neyse arkadaşlar ben gayet beğendiğim bir <laughs> oğlum şu bıçağın tatlılığına bak ya. Benim gayet beğendiğim bir karakterlerden biri bu Blood Rider. Flash at oğlum Reyna'ya falan benziyor lan resmen. O değil bakalım şöyle Ersin abimiz nasıl oynamış? Güzel oynamış da burada istek falan atamıyoruz mu lan? Bir istek atak ya adama. Değil mi yani dostlar, o kadar yani oyuna denk gelmişiz falan. <laughs> Neyse çok boş yaptım farkındayım. Tamam kestim abi kestim. Ee, şöyle elimdekini gördüğünüz gibi bu zaten flash. Eğer karakteri almak isteyenler var da yirmi K verecekler maalesef. Öyle. Niye bunların hepsi buradan gidiyor lan? Başka geçiş yerleri yok mu oğlum? Ses deneme bir iki üç. Oğlum şu Nemesis harbi iyi lan. Vallahi iyi. Aha dur. İzleyin abi flash'ı izle. Oo onlar da attı ha. Onlar da attı. Oğlum nereye gidiyoruz? Allah ah, Allah lan. Oha. Allah'ım ne biçim bir kör olmaydı o. Arkadaşlar adam bir kör attı. Millet müebbet kör yedi anasını. Helal. Hadi sendeyiz güzel. Oğlum aldık lan şaka maka. Bir tek ben mi öldüm oğlum bu tur, saçmalığa bak. O da arkalandım yani, Allah'tan bahanem var beyler yani. Yoksa botu ölmedim ha. <laughs> Sıkıntı yok. Şimdi şöyle baktığım zaman baret çektim. Belki midden falan şov yaparım dostlar da. Aha U M P atmış aslında. Alıyorum lan bu desenli U M P. Oha hocam bu ne biçim U M P? Ananı avradını, atışı bile değişik lan. Çok iyi bu U M P deseni yalnız. Harbi diyorum çok sağlam. Vallahi ben çok sevdim abi. Adam bin yedi yüz T L yatırmış ama harbiden değer ya bunlara da. Çok sağlam duruyor. Hele o karambit falan var ya, aşırı sağlam. Neyse inşallah şov yaparız. Şöyle bir kör olma challenge. Ola, aha kör. Hadi bakayım. Oğlum daha hasar mı artıyor lan yoksa desende? Bu bana H S M S atmadan alayım da sonra sıkıntı çıkmasın dostlar. Şöyle ikinci skillimle de gördüğünüz gibi lan ses. Ha gördüğünüz gibi can bastım derken evet doğru ses almışım. Hop buradasın lan. Lan. Ha aldım herhalde. Lan ben almadım. Aa, ben almışım. Tamam çok güzel çok güzel.
Yani dediğim gibi gerçekten güzel. Şu anda ilk turun M V P'si biziz. Gerçekten lokumul aziz oynuyoruz. Karakteri seviyorum. Bu arada arkadaşlar mikrofonu değiştirdim. Şu an kulaklığın mikrofonundan konuşuyorum. O yüzden biraz sıkıntılı sesler gelebilir. O yüzden idare ederseniz cansınız. Oyunla ilgili bilmediğiniz şeyler falan varsa da yazabilirsiniz dostlar yani her zaman. Adam karpuzunu attı. Karpuz gibi doğrayacağım diyor size. Neyse. Beyler bu arada Zula Mobil atmayacak mısın falan diyenler de var. Zula Mobil'i atmak yani şöyle. Zula Mobil atarım ama böyle ara ara atarım. Onun dışında zaten Valorant Mobil çıkarsa herhalde Zula atmam gibime geliyor. Eğer Valo Mobil'de de tutmazsak bana güle güle diyebilirsiniz dostlar yavaştan. Neyse. Şöyle başlayacağız ama şimdi Şerif'le biraz size de şov yapmak istiyorum açıkçası. İnşallah yaparım. Aha burayı saldığına göre ben buradan gideyim bari. Dostlar bu arada dört parmak ayarlarımı da alabilirsiniz. Oğlum yine bir kendimi kör ettim ben. Ne yaptım ya? Aha aldım aldım. Ne? Allah'ım ya Rabbim. Oğlum bu botlar harbiden mükemmel oynuyor. Oha adamdaki bıçağa bak lan. Bir tabancası eksik ha. Oğlum o ne biçim bıçak öyle? Şuna bak lan, resmen karambit anasını. Bu arada şu şeyin ellere baksanıza beyler. Neydi lan? Nemesis'in elleri falan baksanıza. Çok şekilli şukullu bir şey yapmışlar. Harbiden inşallah herkes açar şu Nemesis'i ya. Bu arada bu son tur herhalde. üç versus bir izlerken Ersin abi son kill'i de aldı. Yani güzel maçtı. Gayet zevkli geçti arkadaşlar. M V P'yiz. Bu arada YouTuber'ın gelmesi de böyle cuk oturdu biliyor musunuz? Onun dışında yani güzel ve zevkli geçen bir maçtı. Ben bayağı zevk aldım dostlar. Ee, video güzeldi. Videonun başlığı da çıktı. Eyvallah. Ee, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. M V P wasteng saygıyla sunar. Hoşçakalın dostlar.